Aslı'cığım, Merhaba. Hoş geldin. Gel Hoş bakalım. Gel. Asya. Bu kadar acil olan nedir Zeynep Hanım? Siz ne zamandır Mete ile çalışıyordunuz Aslı'cığım? İki yıl. Oo, bayağı. Ne oluyor Zeynep? Hep senden çok iyi bahseder ama biliyor musun? Geçenlerde de tarifi aldın sen galiba. Evet. Emin hak etmişsindir. Ne Değil alaka? mi Mete? Zeynep ne alaka şimdi bu sorular? Bir dakika ya bir şey konuşuyorum. Bak bunu... ...Mete aldı. Böyle abuk sabuk şeylere tonlarca para verir. Nereden bulduysa onu. Ama yeter artık gerçekten Zeynep. Kendine gel. Dur ya, yetmez. Bak bir de bu var. Aslı bize izin verir Aa, misin? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yetmez ya, bir dakika dur. Sen bu saati nasıl burada unuttun ya? Ver şunu. Bir dakika. Dubai'ye falan gitti bunu almak için. Sıraya falan girdin ya. Aa Zeynep yapma, olmaz. Lütfen yapma. En olmaz dediğin şeyler oluyor bu hayatta Mete. Yapma Zeynep. Evet. Yeter artık ya. Aslı ben... bize bir dakika izin verir misin? bir dur. Bir dakika, bir dakika. Ya niye duruyor? Gitsin işte. Konuşuruz sonra. Ya bir konuşturmadın kızla. Neyi? Tamam. Son olarak bir şey söyleyeceğim. Sen bundan önce uyumaya çalış derim ben. Çünkü bu ayı gibi horlar. Söyleyeyim. Gerçi siz daha önce yattığınız için sen bunu zaten biliyorsunuz. Asya. Ayıp oldu kıza. Kimden ne duydun bilmiyorum ama ortada çok büyük bir yanlış anlaşılma var. Gerçekten. Hayatım. Saçmalama ben seni aldatır mıyım hiç? Hele ki Asya'yla ya gözünü seveyim. Cık. İnsana en çok ne koyuyor biliyor musun? Ne? Bir enayinin seni enayi yerine koyması. Sen çocukluğundan beri yalancının tekiydin zaten. Suç bende. Zeynep. Al bakalım hadi. Al. Kim ne anlattı sana bilmiyorum ama gerçekten ortada ciddi bir yanlış anlaşılma var. Zeynep. Hadi lütfen yorma beni. Hadi Mete selametle. Ceketimi alabilir miyim? Sen gerçekten inanılmaz birisin Mete ya. Saati de al istersen. Evde yapıştırırsın. Alo. Abla. Rüzgar ne yapıyorsun? Uyuyorum. Al. Tamam pardon. Uyu hadi sen. İyi misin sen? İyiyim. iyiyim hadi. uysan tamam sonra konuşuruz. Hadi baba. Tamam. Tamam. Baba haber?